Mübadele günlerinde Trakya'daki köyünü terk etmek zorunda kalan bir Rum Yunanistan'dan geldi ve bir kamyon dolusu defineyi gömdükleri yeri gösterdi. İzinler alındıktan sonra da kazı çalışması başladı. Herkes heyecanla definenin bulunmasını bekliyor şimdi.
İşçilerin kazı yaptığı yer eski bir Rum köyü Trakya'da ama bu farklı bir kazı. Mübadele yıllarında köyünü terk etmek zorunda kalan bir Rum'un gösterdiği yer kazılıyor.
Gömen kişi eskiden burada yaşayan Rum askeri, şu anda 102'ye 103 yaşlarında. Kendisi buraya geldi, yeri bize gösterdi.
Halen Yunanistan'da yaşayan ve adı sır gibi saklanan o Rum 3 ay önce köyüne geldi. Torunuyla birlikte çevrede dolaştı. En sonunda defineyi gömdükleri yeri tarif etti, devreye radarlar girdi. Trakya bölgesinde büyük heyecan var çünkü Osmanlı döneminden kalma tam bir kamyon dolusu altın olduğu iddia ediliyor ve define kazısı modern cihazlarla sürüyor.
Görüntülü alan tarama vasıtasıyla 3 boyutlu olarak görebiliyoruz metali, anomaliyi.
Yani siz şu an itibariyle gördünüz onu ve belli bir noktayı kazıyorsunuz.
Tabii, evet, belli bir noktayı derinlik ve en boy olarak da nesneyi ayırt edebiliyoruz.
Yunan vatandaşı define sahibinin tarif ettiği yerdeki ev çoktan yıkılmış, üzerinden yol geçmiş. Ama o yine de yeri hatırlayabilmiş. Yetkiyi bir firmaya verip ülkesine dönmüş. Çalışmaları şimdi onun adına torunu takip ediyor. Ama o da kadraja girmek istemiyor.
Bütün izinlerimizi yasal yollardan aldık. Turizm Bakanlığı, Müze Müdürlüğü vesaire. Kazılara başladık. Her şey yasal doğrultuda devam ediyor.
Herkesin gözü bu 4 metrekarenin üzerinde çünkü ayaklarımın altında iddiaya göre tam 400 kilo altın var. Bütün çalışmalar insan gücüyle sürdürülüyor. İş makinesinin girmesine yetkililer izin vermedi. Tabii bu kazı çalışması yapılırken jandarma da nöbette. Onlar da her adımı takip ediyorlar. Ve tabii bu tarafta meraklı vatandaşlar da var. Çünkü 400 kilo altın haberi köyde dalga dalga yayıldı. Herkes kazıyı merakla takip ediyor. Heyecan var mı?
Heyecan bizden çok köylülerde var. <laughs> Bekleyin bakalım inşallah hem kendimize hem çevremize hem de ülke ekonomisine faydalı oluruz.
Heyecan büyük, hem de öyle büyük ki köyden kazıyı yapan firmaya yeni teklifler var.
Benim burada bir Rum evim var. Oraya da kazar mısın diyor.
Oraya bakabilmemiz için ilk önce kaymakamlıktan onaylı yüzeysel arama belgesi alacaksınız. Bunu jandarmaya onaylattıktan sonra jandarma eşliğinde gelip yüzeysel çekiminizi yapabiliriz.
Kazı o alanda tarihi eser bulunması ihtimali nedeniyle ağır ilerliyor. Ama ekip en çok bir ya da iki gün içinde defineye ulaşılacağından emin.